Parrot Bambo Gaming TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Sucker Punch tarafından geliştirilen Ghost of Yotei oyunu hakkında konuşacağız. Sucker Punch biliyorsunuz daha önce Ghost of Tsushima gibi bir sanat eseri oyun yapmıştı. Onun dışında da Infamous gibi yapımları mevcut. Yeni oyunları Ekim'de piyasaya çıkacak ve bununla ilgili 2 gün önce PlayStation kanalında harika bir tanıtım videosu yayınlandı. Ben de bu videoyu sizlere sunacağım ve birlikte bu videoyu izleyerek oyun hakkında yorumlar yapacağız. Şimdi bu kaliteli görselleri sunan videoyu sizlere sunuyorum ve birlikte değerlendirelim. Ve harika videomuz başladı. Şu an yapımcıları oyunu anlatıyor. Arkadaşlar oyunu anlatmaya başlayacak daha doğrusu.
Hello everyone, this is Jason Connell and Nate Fox from Sucker Punch Productions.
Kendini tanıttı.
Ghost of Tsushima was an honor to be a part of. And today, Nate and I get to share more about our next game, Ghost of Yotei. We'll be sharing how we've crafted the game around exploration while keeping Atsu's tale of vengeance front and center.
Ghost of Tsushima hakkında konuştu. Bu projenin bir parçası olmaktan mutluluk duyduğunu.
We'll also talk about ghost combat and how it's evolved. And we'll introduce for the first time some new special modes of play. But let's start things off first by talking about a Japanese folk legend, the Onryo.
Bu videoda da ana karakter Atsu'nun öyküsünden bahsedecekler. Tabi bunu Japon halkının efsanelerini baz alarak, yani gerçek hayattaki nasıl diyeyim, samuray filmlerinden, gezgin samuray filmlerinden esinlenerek bunu yapacaklar.
The people of Ezo believe Atsu is an Onryo, a wrathful ghost bent on revenge. And they're half right. Atsu doesn't care if she lives or dies, so long as she can punish the Yotei Six, a ruthless gang who slaughtered her family.
Atsu çocukken Yotei altılısı diye tabir edilen bu 6 kişi tarafından Atsu'nun ailesi katlediliyor arkadaşlar.
After 16 years in the South, she's returned home to put their spirits to rest.
Atsu'nun ailesinin intikamını alma serüvenini oynayacağız bu oyunda. Atsu evine dönüyor. 16 yıl sonra.
It's warm memories of her family that propel her forward. When Atsu returns to her childhood home with the push of a button, you can experience those cherished times.
Ve Atsu çocukluk evine döndüğünde gördüğünüz gibi geçmişe bir flashback oldu. Ve tekrar
By giving you the freedom to explore Atsu's past, the wound of her loss becomes personal. It's that pain that pushes her forward.
o kadar etkileyici ki insanın dili tutuluyor arkadaşlar.
Hunting down the Yotei Six is a near impossible task.
Gerçekten şu grafikler o kadar kaliteli ki.
She'll face 1,000 blades. But the Onryo is relentless, and with each victory, the ghost story around her grows.
Şu anda yapımcı oyunun ana detaylarını bizlere veriyor.
Her bir başarıda ekstra hikayenin büyüdüğünü ve karakterin gelişiminden bahsediyor.
Ghost of Yotei focuses on player freedom more than any game Sucker Punch has ever made. But it's also a game that at its heart is inspired by so many of our favorite wandering samurai films.
Bu oyunda oyuncular daha fazla özgürlüğe sahip olacak.
So let's start off by talking about exploration at the edge of Japan.
Ve az önce söylediğim gibi Gezgin Samuraylar filminden esinlenen bir yapıda olacak.
We all have different playstyles, so we set out to make an open world game that lets you drive your own experiences. Whether that's your curiosity to wander, your thirst for combat, or a deep desire to stay focused on the story. As you explore, there's an underlying clue system that invites you to new adventures in new areas of the game that could be appealing to you.
Arkadaşlar herkesin farklı bir oyun tarzı olduğundan bahsediyor. Yani seçimler olacak. Yani bazı seçimler yaparak oyunun gidişatında yön verebileceğiz.
If you interrogate an enemy, choosing to ask about the Oni, you could uncover a landscape scarred by fire with more bold samurai-like enemies to fight and abilities for Atsu to learn.
Bu açıklamadan onu anlıyoruz. Ha, bakın burada da söylüyor zaten. Sorgulayacaksınız.
Or do you ask about the Kitsune might lead you to an area filled with snow and deception, enemies that ambush you, and new ninja-like tactics to study. Atsu draws cards for each clue to keep track of all available adventures.
Sorgulama tekniklerinize göre sizi farklı yerlere yönlendirebiliyor diyor karakterler.
The more you play, the more the game unfolds for you.
Ve her göreve başlarken bir kart seçiyorsunuz ve o karta göre görev yapılıyor.
As she makes progress against the Yotei Six, her legend as the Onryo grows. It's her.
Ve Yotei Altıdası'na yaklaştıkça ekstra dünyada birçok yeni gelişmeler ve görevlerle karşılaşıyoruz.
Bounty will go up, drawing the attention of deadlier foes.
Are you lost?
I'm looking for some old friends. The Yotei Six.
Show her the door.
There is a hefty price on Atsu's head. Now, Atsu can also hunt down her own bounties that bring her all around the land. This is a lucrative way to make some money to fuel her vengeance quest.
Başımıza ödül konulmuş arkadaşlar. Aynı zamanda Atsu da ödül avcılığı yapabiliyor. Yani muhtemelen burada kazanacağı experience, yani puanlarla, deneyim puanlarıyla ya da artık para gibi bir şey mi alacak onu tam olarak bilmiyorum. Bununla muhtemelen karakter gelişimleri, işte yetenek ağacındaki yeteneklerimizi geliştireceğiz. Bu yetenek gelişimi burada da var arkadaşlar.
You're not of Clan Eguchi.
Yani karakteri ve silahları geliştirebileceğimizi düşünüyorum.
You're here for my bounty.
Karakter konusunda eminim, silahlar konusunda sadece bir tahmin. Evet, burada bir ödül avcılığı görevini tamamlamış olduk.
Burada bir Spider-Man esintisi.
Hidden in the world are altars of reflection. Finding one inspires Atsu and unlocks a new ability to help her on the journey ahead.
Oyunda yansıma sunakları denen yerler var. Bunları buldukça size deneyim puanı ya da işte parçacıklar veriyor ve siz yetenek kısmına geldiğiniz zaman yetenek ağacını az önce gösterdi.
They are fun to find on their own, but for a quicker route, you can always buy a traveler's mount from the cartographer.
Karakterinize burada yetenek ağacında geliştiriyorsunuz.
Ghost of Yotei isn't going to rush you through anything. You can choose what motivates you most.
Muazzam bir dünya oluşturulmuş gerçekten. Şu an oyun içi oynanış görüntü, daha doğrusu oynanış görüntüsü.
But we think the best way to play is to simply pull out your spyglass, find something interesting on the horizon, and enjoy the ride.
Bu şekilde dürbünle bir yer belirtip oraya doğru yolculuğa başlayabiliyorsunuz. Ve bu yolculukta dört nala giderken arkada da yöresel Japon müzikleri bize eşlik ediyor. Bu da yolculuğu daha keyifli hale getiriyor.
The lands around Yotei are vast. It's not about checking it all off, it's about engaging in the content that gets you excited. Embrace that curiosity and let the wind guide you on your hunt.
Evet, burada şunu demek istiyor. Ghost of Tsushima'da da bu şekildeydi. Tuşa bastığınız zaman rüzgar sizi hangi yöne gitmeniz gerektiğini, yani aslında ana görevin ne tarafta olduğunu yönlendiriyordu.
Ezo is a dangerous place.
Burada da onu söylüyor.
Atsu always wields a weapon.
Dünya çok geniş, yani isterseniz o rüzgar tarafından ipuçları alabiliyorsunuz.
As for which, that's up to you. Will you choose a katana, spear, kusarigama, odachi, or dual swords?
Silahlardan bahsediyor burada. Katana, mızrak gibi, çift kılıç gibi silahlar var.
Each is uniquely effective against a particular enemy and has their own set of upgrades to discover and master.
Ve her silah ilk oyunda da olduğu gibi farklı düşmanlara karşı daha etkili. Mesela uzun mızraklı düşmana karşı kılıç etkili gibi. Onlara oyunda göreceğiz, keşfedeceğiz.
Let's see how she uses these weapons in the field, searching for leads on Lord Saito.
Bakın burada örnek olarak gösteriyor zaten.
The soldiers needed more to free you.
Free us! Inokichi steals our crops while our families starve.
Atsu's no samurai or ninja. No, she's a lone wolf mercenary who'll use every advantage, every dirty trick to win a fight.
Bunu şundan söylüyor. Atsu bir ninja ya da samuray değil. Bunu şundan söylüyor. İlk oyunda Ghost of Tsushima'yı oynayanlar hatırlar. Jin Sakai bir samuraydı ve dayısı Shimura tarafından, Shimura'ydı sanırım ismi, tam şu an hatırlayamadım. Shimura olması lazım.
Combat has the feel of a classic samurai movie.
Sürekli işte şu silahı kullanmamalısın. Mesela orada Moğolların baskısı altındaydık.
Every motion counts.
Moğolların işgali altındaydık ve bu hikayeyi oynuyorduk.
It's about lethal precision.
Ve Moğollar bize ateşli silahlarla da saldırıyorlardı ve Sakai'nin dayısı sürekli işte onur, biz samurayız, onurlu olmalıyız. Yani arkadaş, sana tabanca sıkan birine de eğer imkanın varsa tabii kılıçla koşmazsın değil mi?
If an enemy swings hard, Atsu can lose her weapon. But if she's quick, she can disarm them.
İmkanın yoksa elbette yapacak bir şey yok ama imkanın varsa. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum açıkçası. Yani bu <laughs> onurlu olmaktan ziyade biraz saflık gibi geliyor bana.
Choose the right weapon for the job. To fight a massive enemy, her huge Odachi blade is best.
Bakın, büyük bir düşmanla savaşmak için bu büyük kılıcın en etkili olduğunu söylüyor. Zaten upuzun bir kılıç gördüğünüz gibi.
He looks like the one in charge.
Bu arada bu konulardaki yorumlarınızı ben çok merak ediyorum. Eğer yorumlar kısmından yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde bir Assassin's Creed tadı da aldım bu sahnede, oyunda.
Blades are great, but ranged weapons work too. And Atsu's got an arsenal.
Evet, gördüğünüz gibi uzaktan avlayacağımız silahların ve cephanenin olduğunu söylüyor.
Thrown weapons like kunai, bombs, or even blinding powder can give Atsu an edge.
Kör edici barutlar, bombalar, bu tarz silahlar da olacak.
When enemies switch weapons, you'll have to adapt. Dual swords are best against spears.
Dövüş mekanikleri zaten ilk oyunda da çok iyiydi. Bunda da çok iyi. Düşmanı yenip onu şu anda sorguluyoruz.
Tell me what you know about Saito.
Atsu doesn't always fight alone. She'll meet several allies on her hunt, including a mysterious wolf.
Bu da çok iyi. Bu şekilde düellolar oluyordu ve burada Atsu'nun yalnız olmadığını, yani gizemli bir kurtun ona ara sıra eşlik ettiğini az önceki sahnede de gördük.
Atsu can set up camp under the stars of Ezo. But she's not always alone.
Bir düelloydu, 2'ye 2. Atsu ve kurt, karşıda da iki düşman. Çok etkileyici bir sahneydi.
Hey, friend, share your fire with the traveling peddler?
Bu şekilde kamp kurabiliyoruz.
What are you selling?
A mask said to be cursed with the unpredictable nature of its previous owner.
Bu tarz
Camping under the stars is a great way to rest up, play your shamisen, or cook to ready for a fight ahead.
ticaret yapan adamlar da gelip onlardan bir şeyler alabiliyormuşuz, öyle söylüyor.
It's also designed to help bring Important characters and upgrades straight to you.
Balık pişiriyordu az önce. Belki de açlık gibi şeyler de olacak.
In fact, in place of the journal menu from Ghost of Tsushima, we've opted for a more character-driven way of managing allies and vendors unique in Ezo.
Bu tarz özellikler de olacak. Hani belli bir süre devam edersek acıkacağız, enerjimiz düşecek. Onu şu an tam olarak açıklamıyor ama.
Over time, Atsu grows to have her own wolf pack. And here you can keep track of when a sensei might have a weapon skill for you, or when a vendor has something unique to sell. Managing upgrades, resources, when to buy what can be a burden in a big open world game. At campsites, members of your wolf pack can catch up with you, offering upgrades and unique items. This helps ensure you have every opportunity to upgrade and prepare for Atsu's vengeance quest ahead.
Evet, geliştirmelerden bahsediyor.
You don't have to leave where you're exploring, the game comes to you.
Atsu'nun ileride yaşayacağı zorluklara daha kolay hazırlanması, daha kolay mücadele edebilmesi için bu geliştirmelerin önemli olduğundan bahsetti.
While exploring Ezo, you'll discover all sorts of new armor, charms, and gear. Perfect for building up Atsu around your chosen playstyle. Are you stealth, ranged, or melee focused? Find and combine the pieces that are just right for you.
Evet, gizlilik, uzaktan saldırı ya da yakın dövüş. Bunu tamamıyla kendimiz seçeceğiz.
And of course, customize the look of your armor and weapons to make sure that your version of Atsu looks and fights just the way you want.
Ve buna göre kıyafetler ve silahlar var. Ve ilk oyunda da vardı bu silahların ve kıyafetlerin özellikleri var. Yani kimisi saldırıya daha dayanıklıyken, yani savunma tarafında daha dayanıklıyken kimisi de hızımızı arttırıyor. Evet, müzik tarafı var.
The score of Ghost of Yotei is incredibly special to us.
Burada müzisyenlerden bahsediyorlar.
Our amazing composer, Toma Otowa, has created a mashup of Eastern instrumentation with Western flavors, brought to life through an exciting collaboration of many talented artists.
Toma Otowa ana sanatçı ve onun profesyonel ekibi.
で、こうダウンビートまで。
Bak, sahneyle birleştirme. Evet, olmuş.
If you like what you heard, we're releasing two tracks featured in today's State of Play on your favorite streaming service immediately after the show.
Abi dünya efsane yalnız ya gerçekten. Tsushima'da da gerçekten çok iyiydi. Tsushima, Ghost of Tsushima pardon. Söylerken genelde <laughs> Tsushima diyorum ama Tsushima olacak. Fotoğraf modu var.
The digital photography community for Ghost of Tsushima is incredible.
Ve ekip diyor ki sizin bu yolculuğunuzda çekeceğiniz fotoğrafları merakla bekliyoruz.
We're happy to have photo mode back in Ghost of Yotei and look forward to seeing photos from your journey across Ezo.
We want playing through Ghost of Yotei to feel like stepping inside of your favorite classic samurai films. So, from the beginning of the game, we're happy to offer a full Japanese voice track with full lip sync that you can play with subtitles.
Altyazılarla oynayacağımızı söylüyor. Çünkü bazı sahnelerde Japonca konuşuyorlar. Bu şekilde Atsu'ya sen yaşıyorsun diyor. Küçük kurt. Kesin kurtlarla da bir bağlantı var. Küçük kurt dediğine göre ailesinin acaba simgesi falan mıydı bilmiyorum.
覚えておけ。圧だ。
Benim adım Atsa.
To take the feeling of stepping into a classic samurai cinema experience one step further, we are honored to once again partner with acclaimed director Akira Kurosawa's estate for Kurosawa Mode, which emulates his classic black and white films.
Atsu diyoruz ama Atsa diye okunuyor. Japonca. Atsa. Vahşi atlar var. Bu arada filtrelerin olacağı söyleniyor film modunda. Film modu var aynı zamanda. Ve ses filtreleri de olacağı söyleniyor. Bunları tam olarak oyunda nasıl kullanacağız onu bilmiyorum. Onu ancak oyun çıktığında deneyimleyerek göreceğiz. Zaten oyun çıktığında da hemen oynanış videosu sizlere sunmaya çalışacağım. Hatta eğer talep olursa hikayesini de, yani baştan sona da bir içerik yapabiliriz.
For Ghost of Yotei, we wanted to celebrate two other influential directors who have had an impact on the genre as a whole. First, we've partnered with Takashi Miike, director of 13 Assassins, for a mode that puts the camera closer during combat for a more intense, raw experience along with increased mud and blood splatter. And lastly, we've partnered with the director of Samurai Champloo, Shinichiro Watanabe. Turn this mode on to listen to some original lo-fi tracks directed by Watanabe himself.
Ayrıca orijinal Lofi parçaları dinlemek için de bu mod, böyle bir mod var. Müzik dinlerken bu tarz gezintiler de yapabiliyorsunuz diye anladım ben. Son olarak da bundan bahsetti arkadaşlar. Bence şu anki tanıtım videosuna göre oyun harika olmuş. Zaten ilk oyunu da çok beğenmiştim. Tabi bazı tekrarlayan görevler var ama çok Assassin's Creed'deki gibi çok fazla değil.
There's so many ways to make your Ghost of Yotei playthrough your own. But no matter how you play, here's one way to experience Ghost of Yotei that is sure to be special.
Ve arkadaşlar Ghost of Yotei Ekim 2'de 2025, yani çok az kaldı. Bizlerle buluşmaya hazır. Şu anda da pre-order, yani ön siparişe açılmış durumda. Buradaki ateş animasyonu, yangın animasyonu benim çok hoşuma gitti.
Today, you've got a glimpse into Atsu's hunt for the Yotei 6.
Evet, burada da ekip bize az önce izlediklerimizin özetini sunuyor.
Forge your own path while discovering the secrets of Ezo.
Tüm videoyu sizinle paylaşmak istedim. O yüzden sonlandırmıyorum.
To survive, you'll need to master a variety of weapons, using lethal precision to overcome the odds and take revenge as the Onryo. Ghost of Yotei comes out on October 2nd. Thank you so much for watching.
2 Ekim'de çıkıyor arkadaşlar. Eğer merakla bekleyenleriniz varsa 2 Ekim'de ya da ön siparişte şu anda satın alabilirsiniz. Ve bu manzara videosuyla da, manzarayla da videoyu tamamlıyoruz. Dostlar, gerçekten tanıtım videosundan ben çok etkilendim. Eğer siz de etkilendiyseniz yorumlar kısmında belirtin lütfen ve sormak istediğiniz ya da herhangi söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından yazın. Bu tarz içerikleri ilk çıktığı anda sizlerle paylaşmaya çalışacağım ve yorumlayacağız. Hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.